Merhabalar hanımlar, Gökçenin Oyaları YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizler için iki sırada tamamlanan yine değişik, çok güzel, farklı bir model çıkarttım. Yapılışı da oldukça kolay, herkesin kolaylıkla yapabileceği çok güzel bir model oldu gerçekten. Yine serum halka gördüğünüz gibi şöyle göstereyim. En küçük boy serum halka kullandım. Beyaz kum boncuk kullandım. İpimde Altın Başak dört yüz yirmi altı numara. İpime çok az boncuğumu dizdim. on iki dizi halinde satılan kum boncuklardan alıp ipimizi üç dört dal dizdikten sonra modelinize başlayabilirsiniz. Tığım yirmi bir numara. Altı battısında üç zincir çekerek yaptım. Modelime de geçmeden önce hanımlar kanalıma ücretsiz abone olarak bana destek olursanız çok sevinirim. Ayrıca bildirim zilini aktif hale getirseniz paylaşmış olduğum videolarımdan anında haberdar olabilirsiniz. Hemen modelime de geçeyim. Şöyle modelimi de göstereyim hanımlar. Bugünkü modelim bu şekilde. Gerçekten çok güzel, değişik bir model oldu. Dediğim gibi yapılışı da çok kolay. İki sırada tamamlanan böyle farklı, güzel mi güzel bir oya modeli hanımlar. Ben farklılığı, değişikliği gerçekten çok seviyorum. Sizler için uğraşıyorum. İnşallah beğeni ve yorum yaparak da bana destek olursanız çok sevinirim. Bizler için beğeni ve yorum gerçekten çok kıymetli. Hemen ilk baştan başlayıp yapalım. İlmeğimi yaptım, hazırladım. Herhangi bir tığ battısının içinden giriyorum. Buraya sabitledim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki zincir. on iki zincir çektikten sonra bir, iki tığ battısı atladıktan sonra üçüncüye sabitledim. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Burada hemen bir tane serum halka alıyorum. İçine üç tane sık iğne yapıyorum. iki, üç tane sık iğne yaptım. Şimdi buraya dört tane boncuk alacağım.
dört boncuğumu aldım. İki bir tarafta, iki bir tarafta kalacak şekilde kapattım. Tekrar serum halkanın içinden girdim, kapatıyorum. Daha sonra iki ve üç. üç tane sık iğne daha yaptıktan sonra yine dört tane boncuğumu alıyorum. Serum halkanın içinden bir, iki, üç tane sık iğne yaptım. Yine dört tane boncuğumu alıyorum. Boncuklarımı sabitledim. Halkanın içinden bir sık iğne ile kapattım. Devamında iki ve üç. Tam yeterli geliyor zaten. Hepsini dolduruyor hanımlar. Şimdi tekrar bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. bir, iki tığ battısı atladım. Üçüncüden kapattım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki zincir. bir, iki tığ battısı atladım. Üçüncüden kapattım. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Yine burada bir tane serum halka alıyorum. Burayı sabitledim. Daha sonra iki, üç sık iğne yaptım. dört tane boncuğumu alıyorum. Boncuğumu aldım, sabitledim. Serum halkanın içinden kapattım. Devamında iki, üç, dört boncuk alıyorum. Boncuklarımı sabitledim. Halkanın içinden bir, iki, üç sıkı iğne, dört boncuk aldım, sabitledim. Yine halkanın içinden bir, iki, üç tane sık iğne yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir.
bir iki tığ battısı atladım ve üçüncüden kapattım. bir iki üç dört beş altı yedi sekiz dokuz on on bir on iki zincir çektim. bir iki tığ battısı atladım ve üçüncüden kapattım. Birinci sıramız bu şekilde ilerliyor hanımlar. Bir e, şöyle hemen en başından ister böyle zincirle başlayın, ister direkt bu serum halkalı olan bölümden başlayın ama bitişinde denk düşürün hanımlar. Şimdi e, bir tane zincirimizi yaptık, serum halkayı yaptık, bir zincir, serum halka, bir zincir derken birinci sıramızı bu şekilde tamamlıyoruz. Hemen ikinci sırasına geçelim. Şöyle bir zincir çekip ipimizi de temizleyelim. Şimdi ikinci sırasına başlayalım. İlmeğimi yaptım. İlk başta zincir çekmiştik. Hemen onun içinden buraya bir sık iğne ile sabitlemesini yaptım. bir, iki, üç, dört zincir. Hemen e, baştaki boncuğumuzun iki bir tarafta iki bir tarafta kalacak şekilde bir sık iğne ile geçiş yaptım. bir, iki zincir içine kapattım. iki zincir içine kapattım. iki zincir tekrar aynı yerden kapattım. bir, iki, üç oldu. dört, beş. beş tane pimpirik yaptım hanımlar. İçi e, ne kadar alıyorsa o kadar doldurdum. bir, iki, üç, dört zincir. Ortadaki yere geçtim. iki zincir çektim, kapattım. iki zincir kapattım. Bir zincir çekiyorum. Buraya üç tane boncuğumu hemen aldım, sabitledim. Bir zincir çektim, yine aynı yerden kapattım. iki zincir kapattım. iki de bu tarafa yapıyorum. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Son taraftaki boncuğa geldim. iki zincir kapattım. iki zincir kapattım. iki zincir kapattım. üç oldu.
dört, beş. beş tane de buraya pimpirik yaptıktan sonra bir, iki, üç, dört zincir, ortadaki hemen şuradaki zincirin altından buraya geçiş yaptım. bir, iki, üç, dört zincir. Buradaki zincir sayısını kendiniz de belirleyebilirsiniz hanımlar. Eliniz bolsa bunu üç de çekebilirsiniz. Ben sıkı çektiğim için kendi elimin sıkılığına göre modelimi ayarlıyorum. Siz de bir karış modelinizi çıkar, daha iyi anlayabilmeniz için bir karış çıkartın. O zincir sayısına göre tekrar bir ayarlama çekebilirsiniz. Eksik ya da fazla yapabilirsiniz hanımlar. Dediğim gibi her el farklılık gösterebiliyor. Zincir sayısı değişebilir. Şimdi dört zincir çektim. Tekrar diğer tarafa geçiş yaptım. iki zincir kapattım. Yine iki zincir kapattım. iki zincir kapattım. iki zincir kapattım. iki dört oldu. iki zincir kapattım. beş, bir, iki, üç, dört zincir. Ortadaki yere geçtim. iki zincir kapattım. iki zincir kapattım. Bir zincir çektim. Buraya üç tane boncuğumu alıyorum. Bir zincir çektim. Aynı yere kapattım. Yine kenarına iki zincirle pimpirik yaptım. Kapattım. bir, iki, üç, dört zincir. dört zincir. Son boncuğuma geçtim. Buraya da iki zincirle beş tane pimpirik yapıyoruz hanımlar. Bu şekilde ikinci sıramızı da tamamlamış oluyoruz. Ve son iki zinciri yaptım. Kapattım. bir, iki, üç, dört zincir. Zincirin altından girdim. Buraya sabitledim. Hemen şöyle göstereyim. Modelimiz bu şekilde tamamlanıyor hanımlar. Ütülenince de gerçekten çok güzel bir model ortaya çıkmış oluyor. Tabii iki tane ile şu anda anlamamış olabilirsiniz ama şurada gösterdiğim modelim gayet güzel ütülenmiş haliyle yine çok güzel oldu, ortaya çıktı.
Model kendini gösteriyor gerçekten. Köşe kısımlarında da hanımlar üçüncü tığ battısına değil de ikinci tığ battısına batarak köşeyi dönene kadar dört beş tane şu şekilde gül yapabilirsiniz. Gergin olmaması için. Rengi de çok güzel oldu. Yakıştı hanımlar. Ben çok beğendim. Umarım sizler de beğenir ve yaparsınız. Bugünlük videom bu kadardı arkadaşlar. Bir başka modelde, bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.